Biraz daha insanlar toplansın arkadaşlar. Bu nişan hakkında ben bilgi vereceğim size. Çünkü bir şeyler oldu. Ondan sonra hiç konuşmadım. Sıcak sıcağına konuşmak istemedim. Her an her şey olabilir diye. Ama birazdan her şeyi açıklayacağım arkadaşlar.
Evet, ne açıklaması yapıyorsun diye sormuşlar.
Nişan hakkında arkadaşlar.
Geçtiğimiz günlerde
Geçenlerde ben biriyle dışarıda flört ettim, öyle söyleyeyim. Buraya gelecekti falan işte, nişanlanacaktık. Olmadı, nasip kısmet değilmiş. Onun hakkında size bilgi vereceğim biraz.
evet, saat 3'te başlayacağız bu açıklamaya. Selamlar, selamlar, selamlar. Türkiye'nin her yerine selam söyle, hatta dünyanın.
Bütün herkese selamlar buradan. Tek tek söylemiyorum işte, Afyon'a, bilmem Antalya'ya. Bütün herkese buradan selam olsun. Ben söylerim artık ya. Kendimi mi göstereyim?
Hayır, tabii ki de kamera sende.
Arkadaşlar bu nişan hakkında biliyorsunuz ki Melike abla ama burada olduğu için bunu şey yaptım. Ben var ya hastayım galiba, şunun üstüme giyeyim de. Şunu bir giyeyim, çok kötü hastayım çünkü.
Önünü de kapat Nurullah. Aman sen bize lazımsın, üşütme kendini.
Dün üşüttüm abla, dün deniz kenarında oturduk öyle. Nişan hakkında şimdi söyleyeyim, açıklayayım arkadaşlar size. Geçenlerde işte biliyorsunuz ki nişanlayacağım kişiyi buraya getirecektim. Ama buraya gelmek istemedi kendisi. Ben burada nişan yapmam falan gibi triplere falan girdi, öyle söyleyeyim. Ben de buraya 2 senemi harcadım buraya. Şimdi ben dışarıda falan nişan yapsam, düğün yapsam insanlar demeyecek mi? Sen orada oyun oynamaya gittin işte, sen orada hep oyunlara geldin, bilmem ne geldin. Günümüzde böyle şeylerle çok karşılaştığım için ben bu riski almak istemedim. Eğer gerçekten ben nişan alacak insan varsa gelip beni buradan alacak, götürecek, beni isteyen bir insan. Buraya gelmekle ne bileyim kafasında başka şeyler kuruntu yapıyorsa o kuruntularıyla kalır. Ben kalkıp da ona yalvaracak halim yok. Ben ona zaten yeterince gel gel dedim. Ama kendisi gelmek istemedi. Yok işte ben oraya gelip nişan yapmam. Yok işte geleceksen işte benim buradan babamdan isteyeceksin, burada nişan yapacağım. Tamam, o da mantıklı bir şey aslında. Onlara göre mantıklı bir şey.
Ama kendimi kanıtlamam için insanlara benim burada herkesin gözünün önünde nişan yapmam lazım, düğünümü yapmam lazım yani. Ben bu yola baş koyduysam bu yolun sonunu burada getireceğim yani. Dışarıda getiremem, kusura bakmasın kimse yani. Bana da binlerce, yüz binlerce mesaj geliyor. Gel işte evlenelim, gel şunu yapalım, bunu yapalım. Kimseye cevap bile vermiyorum yani. Ya burada tanıdık, burada nişanımızı yapalım, düğünümüzü yapalım değil mi arkadaşlar?
Elif'le ayrıldınız mı diye soruyorlar.
Ya ona gelince benim şu anki görüşmelerim aslında çok sağlıklı gitmiyor arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim size. Ufak ufak pürüzler falan çıkıyor. Onlar da mide bulandırıcı şeyler tabii. Yani neyin ne olacağını bilemiyorum şu anda aslında. Elif çok çok iyi bir insan. Ama arkadaşlar ilerisini düşünemeyeceğin bir yola giriyorsun. O da çıkmaz bir yol oluyor işte. Ya orada yolunu ayıracaksın ya da geri dön. Geriye baktığında üzülüyorsun. Yolunu ayırdığında çift taraflı üzülüyorsun. Yani şu anda çok karamsarım ben Elif hakkında, öyle söyleyeyim.
Peki Nurullah, demişler ki ne güzel işte kız dışarıda olmasını istemiş. Hem programda hem dışarıda yapsaydın demişler.
Çok güzel bir şey söyledi. Biz de bunu düşündük aslında. Ben ona söyledim zaten. Gel nişanı yapacağım, bunun hepsini yapacağım zaten diyor. Bir anda ilkin burası yani.
İsmini söyle diyorlar. Nurullah bizi çok sıkıştırıyorlar ismini söylememiz için.
Yani ismini söylemem oldu bitti zaten.
Nurullah, durumu bir netleştirir misin? Yani durumu bir netleştir. Çünkü gerçekten bunu çok merak eden var. Adı neydi mesela? Gerçekten bitme sebebi neydi? Ve bu içerisi dışarısı olayı mı bunun bitmesine sebep?
Ya burada aslında yapımla hiçbir alakası yok. Önce onu söyleyeyim. Hatta bütün hepsini açıklayayım. Bunların kimsenin kafasında soru işareti olmasın. En son ismini açıklayacağım ama sadece ismini, soy ismini veremem. Kusura bakmasın hiç kimse. Ha, gerekirse onu da veririm aslında. Ne olacak ki? Nereden başlasam? İlk aslında ben inat yaptım buraya geleceksin diye. Bu inadım bildiğin kavgaya dönüştü aramızda. Bir anda öyle bitti. İsmini açıklayacağım insan zaten olmuş bitmiş bir şey. İsmini açıklarsam ismi Selen aslında, onu da söyleyeyim size ama soy ismini söyleyemem.
Selen.
Aynen, soy ismini söyleyemem. Çünkü o riski alamayacağım, ben soy ismini veremem çünkü sıkıntılar olabilir. Ben bu şahısla ayrıldıktan sonra bir kere daha görüştüm aslında. Hani bir şeyleri toparlayalım falan diye.
İyi.
Sürekli durup duraklıyor.
Devam ediyor yayın şu anda.
Elif'le olmaz demişler. Neden böyle düşünüyor Nurullah insanlar?
Ya şimdiki insanlar hepsi aslında benim artık içimi bile okuyorlar yani, öyle söyleyeyim yani. Beynimi okuyorlar, öyle de söyleyeyim size. Çünkü beni artık az çok hepsi çok çok iyi tanıdı bunlar da, onu da söyleyeyim. Yani yanımdaki insanı beni kaldırabilir mi kaldıramaz mı onu çok iyi bildikleri için. Var ki görüyorlar kaldıramayacağı şeyleri. O yüzden insanlar da böyle yorum yapabilir yani, onlara da saygı duymak lazım.
Herkes tepki gösteriyor Nurullah sana. Diyorlar ki kızı seviyorum dedin, ne çabuk pes ettin. Selen'den bahsediyorlar burada.
Tamam, doğru söylüyorlar şimdi.
Sevdiğin kızı bırakma, gerçekten seviyorsan demişler.
Şimdi bir şey söyleyeceğim o zaman sizlere. Ben 2 senemi falan verdim buraya arkadaşlar, değil mi? Ben gitsem bunun dediğini yapsam, dışarıda nişanımı yapsam, düğünümü yapsam, kimsenin kimsenin göremeyeceği yerde yapsam, bundan sonraki alacağım tepkilerin ne olacağını benden iyi bilemezsiniz. Ben çok büyük tepkiler alacağım yani arkadaşlar. Çok çok büyük tepkiler yani. Ondan sonra ne olacak? Yok işte efendim sen oraya oyun oynamaya gittin, sen oyuncu olarak gittin oraya. Bunlar riskli şeyler yani.
Ben Nurullah'a talip olmak istiyorum. Eğer kabul ederse. Emine yazmış.
Şu anda benim zaten bir görüşmem var biliyorsunuz.
Hay hay buyursun gelsin. Aa, pardon.
Buyursun gelsin.
Elif'le görüşmesi var doğru.
Aynen. Karar anı bugün olacak. Gerçi.
Elif'le nasıl gidiyor peki? Olmaz diyor herkes senin için. Elif'le.
Ya bugün sürpriz bir karar var aslında, öyle söyleyeyim. Ona yorum yapmak istemiyorum.
Söylemek istemiyormuş.
Tahtayı göstersin diyorlar ya.
Ya Allah Allah.
Ne diyorlar?
Tahtayı göstersin diyorlar. Vazgeçmeseydin kızdan, adını söyle Nurullah, inat yapma söyledi ya arkadaşlar, ismi Selen. Ama soyadını söylemiyor.
Ama bir şeyleri okursam ona göre cevaplar vereyim. Ben içimde
Okumaya çalışıyorum, selamları geçiyorum.
Ay. Canlı yayın donup duruyor. İstersen evleneceksen gele geçelim Sevda abla. Olur mu?
Evet, evleneceksen gele bekliyoruz.
Evleneceksen gel hesabından yapacağız.
Şimdi oradan giriyoruz.